Arkadaşlar merhaba. Otomatik kontrol temellerini anlatırken bir kontrolcü kullanarak sistem çıktısını istediğimiz şekilde elde edebileceğimizi söylemiştim. Endüstride birçok denetleyici tipi vardır. PID bunlardan birisidir. Tasarımı basit ve maliyeti az olduğu için çok kullanılır. Ben de bu ders kapsamında PID denetleyici anlatacağım. Sistem çıktımız Y olsun. Bizim istediğimiz değer ise R olsun. Yani referans değer. Referans değer ve sistem çıktısı arasındaki fark bizim hatamızdır. Yani istediğimiz noktaya ne kadar uzak olduğumuzun bir göstergesidir. Buna da E diyelim şimdilik. Hata değeri PID denetleyicinin bileşenleri ile değiştirilir. Kontrol edilen sistemimizin girdisini oluşturur. Bu girdi de U. P harfiyle gösterilen proportional yani oransal denetleyicidir. Sadece hatayı bir oran ile çarpar. I ile gösterilen integral denetleyicidir. Hatanın önceki değerlerini toplar. D ile gösterilen derivatif yani türevsel denetleyicidir. Bu ise hata eğrisinin türevini alır. İşlem sonuçlarının toplamı bizim sistemimizin girdisi olan U'ya eşit olur ve çıktı olarak Y'yi elde ederiz. Şu şekilde de açıklayabiliriz. P bileşeni hatanın şimdiki haliyle, I bileşeni geçmiş haliyle, D bileşeni ise gelecek haliyle ilgilenir. Gelin bir örnek üzerinden PID denetleyici daha iyi öğrenelim. Bir robot koluna sahip olduğumuzu düşünelim. Bu robot kolunun dirseğinden döndürmek istiyoruz. Başlangıçta yatayla yapılan açı theta eşittir 0 ve biz bunu istediğimiz bir referans değerine getirmek istiyoruz. Bunu PID'yi kullanarak yapacağız. Ve tabii ki burada robot kolunu döndüren ise bir aktüatördür. Bu servo motor olabilir mesela. Sistemin şematik resmini ilk önce bir çizelim. Kontrol edilen sistemimiz robot kolu. Sisteme girdiğimiz servo motora giren voltaj değeri olsun mesela. Çıktımız ise teta açısı olsun. Teta açısı bir sensör yardımıyla ölçülsün ve referans değerimiz arasındaki fark alınsın. Bu fark kontrolcümüze girsin. Başlangıç olarak sadece proportional yani oransal denetleyici kullanalım mesela ve etkisini grafikleyerek görelim. Dediğim gibi sadece bir oran ile hata çarpılır. Orana 5 değerini verelim. Referans değerimiz ise 80 olsun. Yani açının 0'dan 80'e ulaşmasını istiyoruz. Gelin bir de bunu grafikleyelim. Bu benim hata grafiğim olsun. Başlangıçta 80, x aksisimiz zaman. Şu ise benim teta açısı olsun. Teta açısının değişimi olsun. Burası ise zaman. Teta açısı başlangıçta 0. Gelin inceleyelim. Şimdi sisteme referans değeri verdim 80 olarak. Hatamız 80. 80 değeri 5 ile çarpıldı. 400 değeri kontrol edilen sisteme girdi. Teta açısı artmaya başladı. Ve böylece hatamız da gittikçe düşüyor. Hatamız düştükçe sisteme Sisteme giren voltaj değeri de düşüyor. Yani teta değerinin artışı biraz yavaşlıyor. 80 dereceye ulaşmasını istiyoruz, onu da göstereyim. Hatamız da azalmaya devam ediyor. Bir noktada hatamız çok azalıyor. Mesela 5 oluyor. 5 çarpı 5 25. Varsayalım ki bizim motorumuz 25 voltun altında çalışmıyor. O yüzden tetamız bir noktadan sonra artık artmıyor ve hatamız her zaman sabit kalırken robot kolumuzda istediğimiz değere gelmeden sabit kalıyor. Örneğin 70 derece ve referans noktamıza ulaşamamış oluyoruz. Bu sadece oransal sabit kullandığımızda oluşan hatalardan birisi olabilir. Gelin ikinciyi inceleyelim bir de. Tekrardan şuraya grafiklerimi çiziyorum. Hata, teta açısı. Şimdi başlangıçta hatamız 80 derece. Ben istediğim yüksek voltaj değerini elde etmek için proportional sabitini, oransal sabitimi 5 değil de daha büyük bir değer tutuyorum. Diyelim ki 100 tutuyorum. Ve hata çok küçüldükçe, örneğin aynı şekilde 5'e ulaştığınca 100 ile çarpınca 500 volt değerini elde edeceğim. Ve motorum hala çalışmaya devam edecek. Ben de istenilen referans noktasına ulaşmış olacağım. Ama burada da 80 değerini geçebilirim ben. Aşarım çünkü voltaj değerlerim çok büyük olduğu için 80 değerine çok hızlı ulaşıyorum ve onu da geçiyorum. Oluşturduğum kontrolcü hassas değil. 80 değeri geçtikten sonra hatamız da tabii ki eksiye geçiyor. Hata eksiye geçtiğinden sabitle çarpılan ve kontrol edilen sistemime giren değer de eksi oluyor. Voltaj değerimiz eksi oluyor ve sistemimiz bir noktadan sonra tekrardan 80 derecenin altına doğru hareket etmeye başlıyor. Çünkü servo motorumuz da terse dönüyor. Ama benim P sabitim çok büyük olduğu için bu hareket de hızlı oluyor. Ben 80 derecenin altına bu sefer yine hızlı geçiyorum. Hatam da tabii artı değerine geçiyor. Bu sefer tekrardan terse dönüyorum. 80 derecenin üstüne çıkıyorum ve tekrardan hızlıca 80 derecenin altına iniyorum. Bu kararsızlık devam ediyor. Hiçbir zaman 80 derecede kalamıyorum. Bu da uğraşacağımız ikinci hata olacaktır. Birinci sorunu çözmek için kontrolcüden çıkan değeri büyütmemiz lazım. Bunun için ise integral bileşenini kullanabiliriz. Sisteme integral eklediğimizde oluşan durumu grafikleyelim. Başlangıçta hatamız 80 ve teta derecesi artıyor. Hata değerleri toplandı ve kontrolcüden çıkan değer daha büyük. Sistemimizin cevabı daha büyük bir hızla artıyor. Şu şekilde. Hatamız da çok hızlı bir şekilde düşüyor ve bu artış biraz yavaşlayarak devam ediyor. Ama biz teta derecesini yine geçiyoruz. İstediğimiz 80 dereceyi. Çünkü verdiğimiz voltaj değeri çok büyük olacak. İntegral hata değerlerinin toplamı olduğu için ortaya büyük bir çarpan çıkaracak. Hatamız eksi tarafa geçecek. Tetamız 80'i geçecek. İntegralde artık eksi değerler toplanacak.
Eksi tarafta toplanan hata değerleri artı tarafta toplanan hata değerlerinden büyük olursa bizim kontrol edilen sistemimize artık bir eksi voltaj verilecek. Eksi voltaj verildiği için servo motorumuz terse dönecek ve 80 derecenin altına doğru kol harekete başlayacak. Tabii ki hatamız da artı tarafa doğru hareket edecek. Ama bu hareket çok hızlı olacak. Ve biz yine istediğimiz 80 derecenin altına çok hızlı düşeceğiz. Bu nedenle hatamız artıya gidecek, tekrar eksiye gidecek. Böyle bir dalgalanma oluşturacak. Bu arada robot kol da 80 derecenin etrafında dalgalanacak. Ama sistem bir türlü istediğimiz 80 dereceye oturmayacak. Peki bunu çözmek için ne yaparız? Sisteme D bileşenini ekleriz. Yani türev bileşeni. Söylediğim gibi hata eğrisinin eğimidir. Eğiminin hatayla çarpılmasından yarar türev bileşeni. Şimdi başlangıçta yine hatamız 80 derece ve şu noktada integral devreye girdi. Sistemimiz hızlandı. Hatamız da çok hızlı bir şekilde düşmeye başladı. Hata düşmeye başlayınca hızlı bir şekilde hatanın eğrisi de çok dikey olacaktır ve eğimi de büyük olacaktır. Büyük ve eksi olacaktır. PID controller'da tüm değerler toplandığı için bu eksi değeri benim sistemime giren voltaj değerini azaltacaktır ve sistem yavaşlamaya başlayacaktır. Sistem yavaşladığı için hata eksiye çok fazla düşmeyecektir. Theta da fazla tepeye ulaşmayacaktır. Bir noktadan sonra artık eksi değerler artı değerleri geçtiğinde servo motorumuz terse dönecek ve kolumuz 80 dereceye doğru hareket edecek ve istenilen noktaya yaklaşacağız. Hata eksideyken ise sistemimiz 80 derecenin altına ters yönde çok hızlı dönmeden düşecektir ve hata değeri de artıya çıkacaktır ve gittikçe azalacaktır. Azaldığı için P ve I değerlerinin oluşturduğu çarpan azalacaktır. D de bu çarpanlarının küçülmesini sağlayacaktır. Zamanla bu salınım düşerek istenilen 80 referans değerine oturacaktır. Böylece istediğimiz 80 referans değerine hassas bir şekilde ulaşmış olacağız. İkinci sorunun çözümüne gelelim. Şimdi sistem sabiti çok hızlı olduğu için sistemdeki kolun hareketi de çok hızlı. Bu hareketi neyle yavaşlatabiliriz? Tabii ki de D bileşeniyle. D bileşenini eklediğimizde hata değeri çok hızlı düşerken eğimimiz bir eksi değeri oluşturarak voltaj değerini, yani kontrol edilen sisteme giren değeri düşürecektir ve şuradaki sistem teta'nın artışını yavaşlatacaktır. Fakat hata düşmeye devam ediyor. Hatanın düşüş eğimi de azalıyor.
Tekrardan bir noktaya geldik. Bu sefer yine istediğimiz noktaya ulaşamayabiliriz. Çünkü hata değeri düştü. P çarpanın değeri düşük. D çarpanı da bu çarpanın değerini düşürmeye çalışıyor. İstenilen noktaya yine ulaşamayabiliriz ve ortaya yine bir kalıcı hata çıkar. Peki bu kalıcı hatayı nasıl düşürürüz? İntegral ekleyerek. İntegral eklediğimizde sistemin cevabını biraz daha hızlandırırız ve önceki sisteme döner, istediğimiz eğriye oturur. Özetlersek PID'deki tüm bileşenler kontrolün daha hassas olmasını sağlıyor. Buradaki bileşenlerin temel amaçlarını incelersek P bize hassaslık sağlıyor ve değerini büyüttükçe sistem cevabı hızlanıyor. Yani sistem cevabını P çarpanının değerini, oranını büyüterek değiştirebiliriz. I ise kararlı hatayı engellememizi sağlıyor. Hani her iki durumda da şu arada bir hata var. Bu kararlı hal hatası. I bileşeniyle bu kararlı hal hatasını çözmüş oluyoruz. Son olarak türev ise sistemin oluşan değişikliklere hızlı cevap vermesini sağlıyor. Yani hata çok hızlı değişiyorsa türev hatanın çok hızlı değiştiğini önceden tahmin ediyor ve sistem cevabının yavaşlamasını sağlıyor. Böylece istenilen referans noktasının etrafından çok uzaklaşmıyoruz. Şöyle diyelim, türev istenilen referans noktasına yerleşmeyi kolaylaştırır. Bu üç bileşenin katsayılarını hassasça ayarlayarak PID'mizi hassas bir hale getirebiliriz.